Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün sizlere şarj kablosunun ucunu koruyucu parçayı anlatacağım. BİM'e gelmişti ama sabahleyin galiba telefoncular hepsini topladığı için hiçbir BİM'de bulamadık. BİM'e gelen ürünün fiyatı 6 lira civarında. Biz de bunu 10 liraya aldık. Bunun yanında da kargo ücretsiz olsun diye bazı şeyler aldık. Şimdi bunu gösterelim. Onun öncesinde şunu göstereyim. Kablonuzu katlarken şuraya dikkat etmeniz gerekir. Yani biz şimdi bunu bu tarafa takacağız ama şu kablonun dibini de koruma amaçlı birazcık gevşek bırakmamız gerekiyor. Evet, şimdi gösterelim. Kablomuzu açalım ilk önce. Evet, açtık. Daha sonra koruyucumuzun arasını açıyoruz. Araladıktan sonra bu şekilde takıyoruz ve bu şekilde buranın kırılmasını engelliyor. Genel olarak kablomuz ya buradan kırılır ya da buradan kırılır. Şimdi biz bunu buraya taktık. Eğer aynısından alabilirsiniz, bir tane de bu tarafa alabilirsiniz. Alamazsanız da bunun katlanma şeklini göstereyim. Şöyle burayı birazcık gevşek bıraktıktan sonra bu şekilde şunu da buradan geçirerek böyle bırakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer burayı böyle iyice gerdirip yaparsanız burası da kırılabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.